İslam'ına, hayatına, hayatına, İslam'ına, bir şer'i hayatına, hayatına, Nakil Kürsüsü, Kur'an Kur ve, ve Sünnetten Hayata, hayata. NakilKürsüsü.com Elhamdülillahi <laughs> rahmetuhu ve nesta'inuhu ve ve ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اقرارا بربوبيته وارغاما لمن جحد به وكفر. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله أوصيكم ونفسي المخطئة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأستفتح بالذي هو خير بعد قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد قال الله تعالى في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون أو جنة أهلي جنة O yüksek koltuklarda otururken birbirlerine sorarlardı. Bu cennetlere nasıl girdiniz? Allah'ın azabından, Allah'ın cehenneminden nasıl korundunuz, sakındınız? Ve cennete girdiniz diye birbirlerine sorarlarken <laughs> Biz daha önce ehlimiz arasındayken, ailemiz arasındayken korku içerisindeydik. Allah'tan korkuyorduk hayatımızı Allah'ın korkusuyla geçirdik. Bizlerde Allah korkusu vardı. Ve vakana azabes semum. Ve o Allah Celle Celaluhu bizim bu yaptığımız amele karşı bizi kavurucu olan ateşten sakındırdı. Ve bu güzelim cennetlere koydu. İnne kunna min qablu ned'uhu innehu huvel berrur rahim. Biz daha önce Allah'a dua ederdik. Allah'a yönelir ve ondan isterdik. Ona ibadet ederdik. Ondan talep ederdik. Çünkü o çokça iyilik yapan ve çok şefkatli olandır. İşte burada değerli kardeşler cennet ehlinin dünyada yapmış oldukları en önemli ameller amellerden biri onları azaptan kurtaran ve cennete girmelerine sebep olan en önemli amellerden birini bahsediyorlar. O da Allah korkusudur. Mekafetullah. Allah korkusu. Ve her şeyin başında, yani her hikmetin başında Allah korkusu olması gerekiyor. Allah korkusu olursa, Müslümanın bütün hayatı düzene girer. İbadetleri düzene girer. Muamelatı düzene girer. Allah'ın ayetlerine olan bakışı, yaklaşımı düzene girer. Haramlardan sakınması, mahsiyetlerden uzaklaşması düzene girer. Ve bütün Ubudiyeti tamamıyla Allah'ın istediği gibi olur. Çünkü onda Allah korkusu vardır. Allah korkusunun çünkü semeresi kişinin hakkıyla ibadet etmesine, ibadetlerini Allah'a has kılarak, Allah'a yakışır şekilde, onun azametine yakışır şekilde eda etmesine ve Allah'ın bütün haram kıldığı şeylerden uzaklaşmasına sebebiyet verir. Çünkü o Allah'ı tanımaktadır. Ve şu bir gerçek ki kişi, kişi Allah'ı tanıdıkça Allah'a olan korkusu da çoğalmaya başlar. Kendi nefsini tanıdıkça Allah'a olan korkusu çoğalmaya başlar. Eğer Allahu Teala'yı sıfatlarıyla, isimleriyle tanırsa, zul kuvvetil metin, çok kuvvetli ve güçlü olan o Allah, azabı çetin olan o Allah, eğer ki bütün kainattaki bütün insanları, bütün canlıları, azap ederse, onun umurunda olmayacağı bir Allah olarak bilirse, bütün insanlar Allah'a isyan etmiş olsa, onun mülkünden zara kadar hiçbir şeyin eksik olmayacağını, çünkü mülkün sahibi Allah'tır. Cennetin ve cehennemin sahibi Allah'tır. Her şeye kadir olan Allah'tır. La yus'alü amma yef'al ve hum Kendisi yaptıklarından hesaba çekilmez, sorulmaz. Ama insanlar sorulurlar diye. O şekilde bilirse Allah'a olan korkusu çoğalmaya başlar. Kişi kendi acziyetini, kendi zayıflığını anlamış olursa Allah'a karşı ne kadar fakir, muhtaç olduğunu bilirse Allah'ın yanında itaat ettikçe değerinin yükseleceğini ve Allah'a isyan ettikçe de değerinin düşeceğini öğrendikçe Allah'a olan korkusu çoğalmaya başlar. Bundan dolayı bakıyoruz ki peygamberler ve peygamberlerin başında da Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan en çok korkan zat idi. Buna binaen diyor ki Vallahi inni la billahi ve şedduhum lehu khashya. Vallahi Allah'a en çok tanıyan benim ve en çok da Allah'tan korkan benim. Allah-u Teala'yı en çok tanıyan kimdir? Resulullah Efendimiz'dir Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ı tanıdığı için en çok Allah'tan da korkan oydu ve dikkat edilirse en çok ibadet eden de oydu. Ayakları şişene kadar teheccüd namazı kılardı. Bunun sebebi neydi? Çünkü Allah'ı bizden çok daha fazla tanıyordu. Ve kişi Allah'ı tanıdıkça Allah'a olan korkusu çoğalmaya başlar. Bakıyoruz ki alimler Allah'tan daha çok korkanlar. Çünkü Allah Teala şöyle buyuruyor: "İnne ma min ibadihi el -ulemâ. Allah'tan hakkıyla korkan alimlerdir buyuruyor. Allah-u Teala'yı tanıdıkça onun azabını, ahireti, cenneti, cehennemi, Allah'ın her şeye en güzel en güzel ibadete layık olduğunu bildikçe ve Allah'a isyanın ne demek olduğunu, Müslümana ne gibi zararlar vereceğini bildikçe ne yapar? Allah'a onun korkusu çalmaya başlar. Yine bakıyoruz ki melekler en çok Allah'tan korkarlar. يَخَافُونَ رَبَّهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ Onlar ki Allah'tan korkarlar. Üstlerinde olan yüce Allah'tan korkanlar ve kendilerine emredileni hemen yaparlar. Melekler kesinlikle isyan etmezler. Bazı melekler vardır ki alınlarını secdeye koymuşlardır, kıyamete kadar kaldırmayacaklardır. Ve Allah'ın tesbihiyle, zikriyle hareket etmekteler. Allah'a olan ibadetlerinden kesinlikle sıkılmazlar. Ve dikkat edilirse allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratacağı zaman melekler onu merakla sormuşlardı. Ya Rabbi yeryüzünde ifsad edecek, kan dökecek yani sana isyan edecek birilerini mi yaratacaksın? Halki bizler sana tesbih ederiz, sana ibadet ederiz. Yani senden korkmayan kimseler mi gelecek bu dünyaya? Diye onun hikmetini öğrenmek istemişlerdi. Evet, değerli kardeşler Allah korkusu iki türlüdür. Bir kısa vadeli olan, iki uzun vadeli olan. Kısa vadeli olan kişi belli bir miktar, belli bir süre Allah'tan korkar. Allah'ın ayeti ona zikredildiği zaman, Allah'tanın azabı ona bahsedildiği zaman o esnada korkar. Kısa bir müddet devam eder ve bir müddet sonra kendi hayatına döner, isyanına döner, gaflete döner. Bununki kısa vadeli bir korkudur. Tıpkı herhangi bir canlıdan korkan bir kişi gibi ne zaman o canlının korkusundan emin olursa ona karşı korkusu bitmiş olur. O şekilde Allah'tan korkanlar var. Hatırlatıldığı zaman sadece Allah'tan korkan o zamanlar bir gün, iki gün, bir hafta, bir ay kendisine çeki düzen veren daha sonra isyana dönen, masiyete dönen müminler vardır. Bir de uzun vadeli korku vardır ki ölene kadar o korkuyla yaşayan kimselerdir. Onların taşıdıkları korku işte uzun vadelidir. Sanki yarın ölecekmiş gibi. Sanki cehennem onun için yaratılmış gibi. Sanki cennete girmeyecekmiş gibi. O şekilde Allah'tan korkan. Ve tabii bununla beraber dengeli olması için de ümit içerisinde de olması gerekiyor. Yani ümitle korku arasında yaşaması gerekiyor. Sanki cehennem onun için yaratılmış ve sanki cehenneme kesinlikle girmeyecek cenneti garanti etmiş gibi ikisinin arasında dengeli yaşaması gerekiyor. Te uzun vadeli oldu mu o korku o ona fayda vermeye başlar. Fudeyn İbni Uyad diyor ki اِذَا قِيلَ لَكَ هَلْ تَخَافُ اللّٰهِ Eğer sana Allah'tan korkuyor musun dendiği zaman sus diyor. Çünkü bunun cevabı ağırdır. Bunun cevabı basit değildir. İn kulte la Eğer ki hayır Allah'tan korkman, korkmam diye hayır demiş olursan kafir olursun diyor. Çünkü Allah'tan korkmayanlar kafirlerdir. Ve in naam Eğer ki evet dersen yalan söylemiş olursun. Çünkü ben Allah'tan korkuyorum demek basit bir şey değildir. O korkunun hakkını edemesi, eda etmesi gerekiyor. Hakkıyla Allah'tan korkması gerekiyor. Ve o korku onun hayatına tesir etmesi gerekiyor. Ticaretinde, insanlarla olan muamelesinde, evinde, tek başına olurken, müminlerin arasında olurken, içinde ve dışında her halükarda Allah korkusunu taşıması gerekiyor. Ve bunu gerçekleştirmesi de kolay değildir. O yüzden evet demek de nedir? Sanki tamamıyla Allah'tan korkuyormuş gibi, kendinden eminmiş gibi bir ifade vardır. Bu da doğru değildir diyor. Yani her zaman bu duyguyu içinde barındırman gerekiyor. Yine seleften derler ki men khafe şey'en harabe minhu. İnsan neyden korkarsa ondan kaçar. İnsanın tabiatında budur. Bir şeyden korkarsa ondan kaçar. Fakat Allah korkusu tam tersinedir. Allah'tan korktukça Allah'a koşmaya başlar. Allah'a yaklaşmaya başlar. Çünkü onun azabından, onun gazabından korkar. Onun rızasını talep eder. Allah'tan korktukça Allah onun sevgisi de ne yapar? Çoğalmaya başlar. Dolayısıyla Allah korkusu taşıyan kişilerde nefislerinin arındığını görmekteyiz. Kin ve hasedi nefislerinden silmekteler. Kibiri, kendini beğenmeyi, insanlara yüksekten bakmayı kalplerinden kaldırmaya başlarlar. Kötü haramlara bulaşmaktan kendilerini sakındırırlar. Yalan söylemekten, aldatmaktan, söz verip de yerine getirmemekten, Allah'a isyan etmekten korkarlar. Çünkü artık korkunun semeresi onların kalbinde kendini göstermeye başlar. Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men hafe edlec. Kim korkarsa gece yolculuğunda yani gecenin ilk birinci vaktinde yolculuğa çıkar. Bu şu manaya geliyor. Daha önce Araplar sıcak günlerde akşam vakti sefere çıkarlarmış. <laughs> yolculuğa çıktığı zaman gündüz vakti çıkmaz çünkü ortalık çok sıcak, yürüyemez. Sefere çıkamaz. Akşam vakti serinlikte yola çıkarlarmış. Ve Allah'tan korkan diyor gecenin ilk birinci e, vaktinde harekete geçer. Yani Allah'a olan ibadetini çoğaltmaya başlar. Allah'a olan itaatini çoğaltmaya başlar. Ve men edlece belagel menzil ve gece erken yolculuğa çıkan hedefine ulaşır. Geç çıkan hedefine ulaşamaz. Dolayısıyla amel eden hedefine ulaşacaktır. Allah rızasına ulaşır. Ondan emin, onun azamından emin olacaktır. Ala inne sil'atallahi galiye ala inne sil'atallahi cennet. İyi bilin ki Allah'ın malı çok pahalıdır. Yani cenneti Allah'ın cenneti pahalıdır, ucuz değildir. Ve iyi bilin ki Allah'ın malı cennettir. Yani cennete hazırlık yapmak isteyen, cenneti talep eden amel etsin. Allah'tan korksun ve salih amelleri çoğaltmaya başlasın. Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde şöyle buyuruyor. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا عَلَمُوا لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا Eğer benim bildiğimi bilmiş olsaydınız az güler çok ağlardınız. Az güler çok ağlardınız. فَغَطَّ أَصْحَابُ رَسُولِ اللّٰهِ صَلَى سَلَّمْ وَجُوهَهُمْ وَلَهُمْ خَن۪ينٌ Bu sözü işiten ashab-ı kiram yüzlerini kapattılar ve sesleri çıkana kadar diyor ağlamaya başladılar. O şekilde Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinden etkileniyorlardı. Selefi Salih'in Allah'a olan korkularına bir göz attığımız zaman bizim ne kadar gaflette olduğumuz, Allah korkusunun bizim kalplerde ne kadar hafiflediğini çok açık bir şekilde görmekteyiz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki وَدِدْتُ اَنِّي شَعْرَةٌ fi جَنْبِ abdi مُؤْمِنٍ Vallahi ben mümin bir insanın vücudunda bir kıl olmayı ben isterdim. Yani ehemmiyetsiz, tanınmayan, yok olan böyle bir kıl gibi olmayı isterdim diyor. Çünkü benim akıbetim ne olacak, bizim durumumuz ne olacak diye halbuki cennetle müjdelenmişti. Yine de Allah'a olan korkusu böyle sözü söylemeye ne yapıyordu? Onu yöneltiyordu. Ve kendisi namaza kalktığı zaman hareket etmeyen bir direk gibiymiş o huşu ile, o ihtiram ile namazını eda edilmiş. Hatta rivayetlere göre abdest aldığı zaman, namaza gittiği zaman yüzü sararılmış. Kendisine niye böyle bir korku içerisindesin? Bu heyecan ne içindir diye sorulduğu zaman ben kimin huzurunda duracağım? Ben kime o kulluğumu göstereceğim, arz edeceğim diye denmiş. Ömer radıyallahu anh bir gün Tur suresini okurken İnna azab Rabbi kelevaki ayetine ulaşır. Muhakkak ki Rabbinin azabı meydana gelecektir. Allah'ın azabı vuku bulacaktır. Ayetini okuduğu zaman o kadar çok ağladı, o kadar çok şiddetli bir şekilde üzüldü ve ağladı ki o ağlamın akabinde hasta oldu ve günlerce müminler onu ziyarete gittiler. Hasta ziyaretine gittiler. Yine rivayetlere göre kendisi bıçaklandığı zaman ölmeden önce oğlu Abdullah'a dedi ki Vay hake da' al ardi asahu Sana yazıklar olsun benim yüzümü toprağa koy yere koy umulur ki o yüce Allah beni affeder bu amelimden dolayı umulur ki Allah beni bağışlar dedi sonra dedi ki veynun li ummi innem li eğer benim ben affedilmeyeceksem Başlanmayacaksan benim adama yazıklar olsun. Üç kere bu sözü tekrarladı ve o şekilde canını teslim etti. Hz. Osman radıyallahu anhu <laughs> mezarlara gittiği zaman yani kabirlere gittiği zaman bir kabir başında oturur ve sakalları ıslanana kadar ağlardı. Kendisine niçin cennet ve cehennem Zikredildiği zaman bu kadar ağlamıyorsun da kabir başında bu kadar ağlıyorsun dediği zaman şu şunu demiştir Çünkü kabir insanın ilk durağıdır. Eğer burada rahmet olunursa, azap görmezse ahirette de azap görmeyecektir. Ama buradan azap başlayacaksa ahiretin azabı bundan çok daha çetindir. Buna binaen kabrin başında oturur ve sakalları ıslanana kadar ağlarmıştır. Hazreti Ali radıyallahu anh, bir gün sabah namazını kıldıktan sonra yüzü solmuştu. Bir korku içerisindeydi. Ve dedi ki bugün as peygamberin ashabına benzeyen kimse kalmamıştır. Bunu tabiine söylüyor. Peygamber aleyhisselatü vesselamın o yakın arkadaşları kimse kalmadı diyor bugün. Onların diyor zira yüzleri sararmış, solmuş ve bitkin olarak sabahlarlardı yapmış oldukları o ibadetlerden dolayı sabah dışarı gitti, çıktıkları zaman yani işe gittikleri zaman yüzleri solmuş, sararmış bir halde diyor. İki gözleri arasında secde izi oluşmuştu diyor. O kadar çok secdede dururlardı ki diyor, iki gözlerin arasında alınlarında secde izi oluşmuştu. Gecelerini Allah'ı zikrederek kıyam ve secde ile geçirirlerdi diyor ve elbiseleri ıslanıncaya kadar Allah korkusuyla ağlarlardı. Fakat bugün insanları gaflet içerisinde görüyorum diyor Hazreti Ali radıyallahu anhu. Halbuki tabiinin korkusu da dillere destandır. Demek ki biz, bizim hayatımıza bakmış olsaydı belki de diyecekti ki bu bu müminler herhalde ahirete iman etmiyorlar. Herhalde cehennemi tanımıyorlar. Ve onun hakkında gelen bir rivayet de İbn-i onu öldürene kadar yani ölene kadar güldüğü görülmemiştir. Sadece tebessüm etmiştir. Ve kahkahayla güldüğü kesinlikle görülmemiştir. Teselef-i salihin gelen anlamda sahabe tabi'in, etba tabi'in bu şekilde yaşıyorlarmış. Allah korkusuyla bütün hareketlerinde, bütün davranışlarında namazlarını kılarlarken, ibadetlerini yerine getirirlerken, Allah'ın haram kıldığı şeylerden sakınırlarken bu korkuyla hareket ederlermiş. Rabbim bizlere de bu korkuyu, bu haşreti kalplerimizde yazsın. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Nakil Kürsüsü Kur'an ve Sünnetten Hayata nakilkürsüsü.com